Beraber ismini bilmediğim bir oyun oynayacağız. Hayatımda ilk defa oynuyorum. Tabii ki de hayatımda ilk defa oynamıyorum. Eskiden oynamıştım kuzenimle beraber. Kuzenim yanımda. Merhaba Egemen.
Merhaba.
Şimdi sizin için birinci bölümden başlıyorum.
Böyle bir oyun.
Evet.
Bunlardan kaçmaya çalışacağız.
Siz daha heyecanlı olsun diye arkaya bir resim yapıştırıp ondan kaçıyormuş gibi de yapabilirsiniz. Ben öyle denedim, telefonu mahvetti.
Nasıl yani?
Ama zor zor çıkardık.
Nasıl mahvetti?
Bildiğin kağıt yapıştı üzerine.
Bu mu?
He.
Arkadaşlar sizi sıkılmayın diye bol bol konuşacağız bu videoda.
Evet ve o kadar iyi ilerlemişken öldüm ve dördüncü denemeyi yapıyorum zaten arkada yazıyor.
Ben bir yere gidip geliyorum.
Tamam. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu oyunu bilmeyenler varsa herhalde oyunun amacı bir tane pembe kare sevgilimizi kurtarmak herhalde. Ben öyle zannediyorum. Ben öyle biliyorum.
Öyle zannettim.
Evet, öyle. Öyle tahmin ediyorum.
Sıra sıra oynayacağız bu arada.
Tamam.
Kıvanç. Ay sıra sıra oynayacağız.
Evet, bir kez daha ölürsem Egemen'de geçeceğiz. Umarım geçebilirsin Egemen. Sana güveniyorum.
Ben bu oyunda çok da iyi falan değilim şimdi ben de ama arkadaşlar ben telefonu alırken öldüm.
Unutma. Unutma.
Telefon donuyor.
Unutma Egemen. Kendine güvenirsen her şeyi yapabilirsin.
Ben bu oyunda çok iyi değilim dedim.
Kendine güvenirsen her şeyi yaparsın.
Donuyor ki yapamıyor.
Kendine güvenirsen yaparsın.
Aslında biz video çekiyoruz. Al. Sıkıldım ben.
Tamam. Çocuklar eğer 30 deneme yaparsak vallahi billahi ikinci bölüme geçeceğiz.
Arkadaşlar şu an 21 tane deneme yaptım.
Evet, oyun çok.
Orada yazıyor.
He.
Şimdi 22 oldu.
Oyun çok.
Görüyorsunuzdur. Pes yazıyor.
Oyun gerçekten çok zor. Bunu bitiren biri var. O da Egemen.